Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin velhamdülillahi rabbil alamin. RİYÂZUSSÂLİHİN dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Konu başlığımız musafaha yapmak ile alakalıydı. 894 numaralı hadis-i şerifimiz. Hadis-i şerifimizin ravisi Hazreti Ebu Zer radıyallahu anh. Allah ondan da sizden de razı olsun. O şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana kardeşini güler yüzle karşılamak şeklinde bile olsa hiçbir iyiliği küçük görme buyurdu. Açıklamalarda hocalarımız şunları yazmışlar. İyilik diye tercüme ettiğimiz maruf kavramının dinimizde ne kadar kapsamlı bir kelime olduğunu biliyoruz. Herhangi bir iyiliği küçük görmek, önemsememek bizlere yakışmaz. Hatta tabii davranışlarımızdan saydığımız bir şey bile iyilik olarak adlandırılabilir. Nitekim başkalarına karşı güler yüzlü olmayı hiç önemsemeyebiliriz. Fakat bir insana güler yüz göstermek, karşımızdakine yaklaşım tarzımıza, dolayısıyla onun da bize yaklaşımına tesir eden ilk etkendir. Çünkü bu davranışımız muhatabımıza saygı ve sevgi duyduğumuzun dışa akseden görüntüsüdür. İnsanların başkaları hakkındaki ilk intibaları oldukça önemlidir. Bu açıdan düşünüldüğünde selam verip almak, kucaklaşmak ve öpmek, bunları yaparken de güler yüzlü olmak muhatabımıza ulaştıracağımız ilk mesaj olma özelliğini taşır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem din kardeşinin yüzüne gülümsemeyi bir sadaka kabul etmiştir. Bu yönden nakledilen pek çok hadisin yanında sahabe arasında örnek alınacak nitelikli birçok uygulamada bulabiliriz. Bu hadis-i şerifimiz daha önce 122 ve 696 numara ile iki yerde o konu başlıklarında yeniden zikredilmişti. Hadis-i şeriften öğrendiğimiz dört özellik saymış hocalarımız. İnşallah okuyalım, özetlemiş oluruz. 1. Maruf dediğimiz iyilik duygusu ve uygulaması İslam'da önemli bir yer tutar. Bu hadis-i şerifimizden bunu öğrendik. 2. İnsanlara güler yüz göstermek dinimizin edep kurallarından biridir. Bunu öğrendik. 3. Hiçbir iyiliği küçük görmemek gerekir. Bunu öğrendik. Ve son olarak 4. Özellikle uzaktan gelene ve yolculuktan dönene güler yüzlü davranılmalıdır. Bu hadis-i şerifimizden bunu öğrendik.
Konumuzun son hadis-i şerifi 895 numaralı hadis-i şerif. İnşallah bunu da okuyalım. En azından bir dahaki bölüme farklı bir konu başlığında okumaya başlamış oluruz. 895 numaralı hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayetle o şöyle dedi. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'nin oğlu Hasan radıyallahu anhuma'yı öpmüştü. Bunun üzerine Akra İbni Habis, benim 10 oğlum var fakat bunlardan hiçbirini öpmedim dedi. Resulullah aleyhisselatü vesselam merhamet etmeyene merhamet olunmaz buyurdu. Açıklamalarda hocalarımız şunları yazmışlar.
O sahabenin ismini bir daha alayım ya. Onu unutuyorum ben böyle anlatırken.
Akra İbni Habis.
Akra İbn Habis.
Habis mi? Arapçası ne onun?
Evet, okuyalım bakayım.
Yazıyor mu orada?
Bakayım.
İbn Habis.
Evet. El-Akra'u ibn Habis.
Habis.
Habis değil yani.
Aynen.
Habis. Peygamber Efendimizin torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i ne kadar çok sevdiğini birçok sahih hadislerden açıkça okuyoruz, biliyoruz. Bu hepimize malum. Ümmetin Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e ittiba ederek Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ile birlikte onların anne babaları Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali'ye olan sevgileri yine hepimizin bildiği bir gerçektir. Bu sebepledir ki özellikle bizim toplumumuzda en yaygın olarak kullanılan isimlerin başında Fatıma, Ali, Hasan ve Hüseyin gelir. Her Müslüman anne ve babanın, her terbiyeci ve eğitimcinin bu hadis-i şeriflerden çıkaracağı dersler, alacağı ibretler vardır. Fakat Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklara karşı sevgisinin ve merhametinin sadece Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin ile sınırlı olmadığını da bilmemiz gereklidir. O bütün sahabilerin, bütün ümmetin, hatta bütün insanlığın çocuklarına karşı sonsuz bir sevgi ve merhamet örneği ve önderi idi. Bu yönde söylediği sözler, sergilediği davranışlar, koyduğu kurallar, eskimez nitelikteki tavsiye ve öğütler bütün insanlığın şeref levhalarıdır. İşte bu hadis-i şerifte bunun küçük bir örneğini görmekteyiz. Anne babanın veya büyük baba ve büyük annenin çocukları öpmelerinin merhamet öpüşü olduğuna yukarıda işaret etmiştik. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Hasan'ı öpmesi de böyledir. Nitekim Akra İbni Habis'e söylediği merhamet etmeyene merhamet olunmaz sözü de bunu ortaya koyar. Çünkü öpmek, kucaklamak, okşamak sevginin, yumuşak kalpliliğin ve bağışlayıcılığın göstergesidir. Bu nitelikleri taşıyanlara Allah da merhamet eder, acır ve onları bağışlar. Bunun aksi ise katı kalpli oluşun belirtisidir. Katı kalpli olanlara ise Allah da merhamet etmez. Çünkü her hareketin ve davranışın mükafat ve cezası kendi cinsindendir.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'i kucağına aldığı, bağrına bastığı, öpüp okşadığı sahabiler tarafından çok kere görülmüş bir gerçektir. Mekke'nin fethinden sonra Müslüman olan Akra İbni Habis, müellefe-i kulüpten, yani gönlü İslam'a iyice ısındırılmak istenen bir kimse idi. Cahiliye döneminde olduğu gibi İslam döneminde de içinde yaşadığı toplumun ön saflarında yer aldı. Muhtemelen bu hadise onun Müslümanlığının ilk dönemlerinde cereyan etmiş olmalıdır. Çünkü cahiliye Arapları bu tür sevgi, şefkat ve merhamet duygularından ve bunları ortaya koyan davranışlarından yoksundular. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam böyle bir toplumu hayatı boyunca eğitti ve onlardan insanlığa örnek nitelikte bir toplum oluşturdu. Hadis-i şerifin bu yönü üzerinde önemle durulmaya değer, düşünülmeye, ibret almaya değerdir. Hadis-i şeriften öğrendiğimiz üç konu saymış hocalarımız, okuyup bitirelim inşallah. Bir, sevgi, şefkat ve merhamet gereği olarak, sevgi, şefkat ve merhamet gereği olarak küçük çocukları öpmek müstehaptır. Bunu öğrendik. İki, dünyada insanlara ve canlılara karşı merhametli olanlara kıyamet gününde Allah da merhamet eder. Bunu öğrendik. Üç, katı kalpli olanlar Allah'ın merhametinden mahrum kalırlar. Bu hadis-i şerifimizden bunu da öğrendik. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı hayatımızda uygulayarak tatbik etmeyi, bizden sonra gelecek nesillere Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu güzide sünnetlerini hayatımızda tatbik ederek, uygulayarak örnek olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rızaen lillahil Fatiha.